Selam abla.
Hoş geldin abam.
Hoş bulduk. Ee, nasılsın, iyisin?
İyiyim abam, sen nasılsın?
Ne olsun? Benim de bir odaya bakabilecek misin?
Beş dakikacık da bakacağım.
Hay yaşa. Ha abla, ben bir bakkala gidip geliyorum.
Tamam abacığım, beş dakikaya bakacağım odacığına.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Selam, ne haber? Ne olsun işte. Ha daha bugün indim. Şey bir bakkala kadar gidiyorum. Bir şey ister misin sen de? Tamam, bir de biraz sıcak olur da montumu buraya bırakabilirim değil mi? Görüşürüz.
Yeni geldin galiba.
Hı hı.
Başka bir şey var?
Ne gibi?
Başka bir şey istemiyorum.
Ha bir bakayım. Bir de sucuk alacaktım. Nerede?
Sıcak mı isten, soğuk mu isten?
Nasıl?
Ya sıcaklar buradadır, soğuklar öte taraftadır.
Sucuk sıcak mı olur?
Hangisini isten sen?
Yok neyse kalsın. Ne kadar?
on iki doksan üç. Söğüşüz var.
Ben gideyim.
Vay kardeşim, ne yapan? Tamamsın.
İyi de kardeşim, sen nasılsın?
İyidir, ben olsun ha, uğraşmak.
Her şey yolunda, tamam mı?
Her şey yolundadır.
İyi, süper. Nasıl maç oldu ama ha?
Vallahi bomba gibi. Gene öldü Fenerliler. Hadi Fenerliler de iyi olacak.
Ha, dün tabağla gelmedik.
Aynen öyle, hiç sorma ya.
Neyse, görüşürüz kardeş.
Tamam ya, baba.
Alo abi, ne oldu? Maçta kavga mı çıktı? Dayak mı yediniz? Yok be oğlum, ne dalga geçeceğim. İki tane çocuk konuşuyordu da. Abi ayıp ediyorsun. A Ha, bir lafı da doğru anlatın ya. Hah abla, ne yaptın benim odayı?
Buz gibi yaptım ablam.
Buz gibi mi? Camı kapatsaydın.
Temizledim yani sana odacığını.
Ha tamam peki, sağ ol.
Sen de sağ ol.
Alo. Ha ne yaptın? Oğlum niye atar yaptın az önce bana? Ya ne bileyim abi, iki tane iki tane kişi konuşuyordu. Ha maçla ilgili. Fenerleri dövdük falan filan deyince öyle bir şey duydum. Ya İki tane iki kişi konuşuyordu. Hı. Fenerleri dövdük falan dediler. Bir şey dediler. Ben de dayak yedim falan zannettim. Maçtasın ne bileyim. Tamam tamam. Tamam. Sen kusura bakmasın. Neyse. Ne yapayım ben de şimdi işte bakkala gittim, bir şeyler aldım. Birazdan da araba kiralamaya gideceğim. Hı. Bakıyorum şimdi internetten. Yo, internetten kiralanıyor da ben gidip alacağım. Benzinlik mi ne varmış buralarda? Tamam. Hadi hadi kapat da ben onları da arayacağım daha. Ha, senin de paketi götüreceğim arkadaşına, evet. Tamam. Okey, hadi kapat da onları da arayacağım daha. Tamam. Tamam hadi.
Buyur kardeş.
Yolumuzun benzin alacağım.
Söndür de arabayı da dolduralım tankı.
Ne? Yanıyor mu?
Yok ya, durdur motoru.
Ha, tamam.
Hasan! Be! Bas be kardeş boruya.
Yok, buraya basmıyorum.
Öyle değil be kardeş. Ben de hiçbir şey anlamam be kardeş.
Eyvallah. Alo. Anne merhaba. Ha, Güzel Yurt'a gidiyorum. Evet evet. E, mecbur soracağım bir yerde tabii de. E, yol biraz uzun, bir saat falan sürüyor. E, ancak Ankara'dan burası kadar. Neredeyse seksen kilometre yol gidiyoruz, evet. E ne olsun? Tamam. E, soracağım da çok anlamıyorlar. E, ben de onları anlamıyorum, evet. Dur bakayım bir dakika. Merhaba kardeş. Nereye?
Merhaba kardeş. Olmazsa kardeş.
Omorfo mu? Ben orayı bilmiyorum ya. Nerede ki o? Ben Güzel Yurt, Lefkoşa'ya gidiyorum.
Güzel.
Yolun üstü mü?
Üstüdür dostum.
E atla hadi.
Sağ olasın.
He anne. E bir otostopçu aldım da.
Hı hı.
Bu yol sakin herhalde. Direkt çıkıyorum.
Bascık, bascık.
E çıktım hadi o zaman.
Hayır hayır, bascık. E ne yaptın be abi?
E basıp çıktım işte.